Backstage'in %80'i benden oluşacak.
Okan Hekimoğlu!
Bir yönetmenimiz de çek. Görsünler nasıl şarkı
Sen fotoğraf çektin değil mi? Kaça gidiyorsun?
Ben 6'ya geçtim abi.
Güzel mi dersler?
Allah aşkına ya.
Niye çalışmıyorsun dersler?
Abi çalışıyorum ben yine.
Bak her gün geleceğim. Öğretmenlerine seni soracağım.
Tamam gel sor abi, bak numara bu ortada.
Sen Counter Strike oynamıyor musun?
Abi Counter oynuyorum.
Istakoz böyle yenir. Istakoz yiyeceksin, böyle yiyeceksin abi. Islana ıslana.
Beni mi çekiyorsunuz yine? Ses alıyor mu bu? Ses alıyor mu şu anda? Evet. Seviyoruz seni.
2, 3. Tamam bu işte bu. Çok kolay. Tamam. Okey, ellerinizi Onu nasıl hatırlayacağız?
Böyle
Orada bir dakika.
Allah'ını seviyorsan sus. Al şu parayı, sus. Allah'ını seviyorsan sus artık ya. Sus sus. Bitti.
Bu bayanın da kafasına bir şey olacak mı? 3, 2, 1, oyun!
Boş sıralar
Yani bizim gibi.
Her yeni mezun gibi.
Yeni sezonda görüşmek üzere.
Sağlıcakla kalın.
Bizi takip edin.
Tamam mı? Ne oldu?
Hayır olsun ya.